Galatasaray derbisi öncesinde Ali Koç Fenerbahçe T V'de çok önemli açıklamalar yapmıştı. Neydi onlar? Vitor Pereira'nın oyun sistemini eleştirdi. Mesut Özil'i de eleştirirken Mesut Özil'in çok çok önemli bir adam olduğunu da dile getirmekten çekinmedi Ali Koç. Sistemi eleştirdi ve Galatasaray derbisinde Fenerbahçe sanki Ali Koç'un sözünü dinlermişçesine Vitor Pereira'nın yeni sistemiyle karşılaştı. Dörtlüye dönen bir Vitor Pereira gördük ve Vitor Pereira'nın alınmasını istediği Crespo Galatasaray'ı son dakikalarda yıkan isim olmuştu değerli izleyiciler. Haber Analiz'in yeni bölümünden herkese mutlu günler değerli izleyiciler. Süper Lig'de ilk yarı geride kaldı ve bu bölümde Fenerbahçe'nin ilk yarı performansını ele alacağız. Vitor Pereira dönemi yeniden başlamıştı Fenerbahçe'de bildiğiniz gibi. Aslında her şey fena da gitmiyordu ancak özellikle Ekim ayından itibaren, ikinci milli takım arasından itibaren Fenerbahçe'de gerçekten bir çakılma gördük. Bunun nedenlerini anlatacağız. Hafta hafta değerlendirmeye çalışacağız. Hadi başlayalım. Değerli izleyiciler, yeni sezon öncesinde Fenerbahçe'de teknik direktör adayları arasında Vitor Pereira'nın ismi aslında son güne kadar geçmiyordu. Ancak Fenerbahçe yönetimi bir ters köşe yaptı ve son dakikada eski teknik direktörünü göreve getirdi. Vitor Pereira'nın yeni bir oyun sistemi olduğunu gördük. Üçlü oynattı Çin'de ve bunu da Fenerbahçe'ye entegre etmeye çalıştı. Ancak kamp döneminde Fenerbahçe yönetimi Vitor Pereira'ya o kadar çok kredi verdi ki Portekizli teknik adam gerçekten istediği her şeyi yaptı. Yani şöyle değerlendirirsek Fenerbahçe yönetimi Vitor Pereira'nın sadece kanat bek isteğine yanıt veremedi. Bunun dışında bir dediğini iki etmedi gerçekten. Hatta o kadar yüksekti ki bu nokta. Fenerbahçe yönetimi Steven Caulker'ı transfer etmişti Vitor Pereira gelmeden önce. Ancak Portekizli çalıştırıcı ben bu oyuncuyla çalışmam dedi ve ardından oyuncuyu gönderdi. Yani bu kadar çok güveniyordu. Hatta bir argüman da geliştirildi değerli izleyiciler. Vardır Vitor Pereira'nın bildiği şeklinde. Peki sezon nasıl başladı? Adana Demirspor deplasmanında girdi lige Fenerbahçe. Mesut Özil'in golüyle bir sıfır kazanarak Süper Lig'e üç puanla başladı Sarı Lacivertliler. Hemen akabinde oynamış oldukları Antalyaspor ve Altay karşılaşmalarında yine kazanan bir Fenerbahçe gördük. Ancak yeni oyun sisteminin henüz takıma entegre edilmediğini de gördük. O yüzden dördüncü hafta oynanan Sivasspor karşılaşması sistemi de tam olarak test edilebileceği bir maçtı. bir bir berabere bitmişti o karşılaşma. Üçlü savunma sisteminin Fenerbahçe'ye iyi gelmeyeceğini düşünen başta Rıdvan Dilmen olmak üzere birçok spor yazarı ve birçok taraftar vardı illaki. Sistem eleştirilse de oyun tatmin edici olmasa da Fenerbahçe bir şekilde ikinci milli araya lider girmeyi başardı on dokuz puanla. on sekiz puanlı Trabzonspor'un bir puan önündeydi.
Ancak aslında ne olduysa ikinci milli takım arasından sonra oldu değerli izleyiciler. Tepe taklak olan bir Fenerbahçe seyretmeye başladık. Hem skor açısından kötü bir Fenerbahçe'ydi. Bununla beraber oyun olarak da pek bir umut vermeyen Fenerbahçe izledik. Vitor Pereira'nın oyuncular üzerinde etkisi de oldukça tartışılır hale gelmişti. Sadece Ferdi Kadıoğlu'ndan bir kanat bek yaratma çabası takdir edildi. Pelkas'ın sakatlığından sonra Yunan oyuncuya adeta bakmadı. Bununla beraber Jose Sousa'ya da pek fazla forma şansı vermedi Vitor Pereira. Bu da eksi hanesine yazılan noktalardan biriydi. Peki sonuçlar nasıldı? Gelin onu anlatalım. Fenerbahçe ikinci milli takım arasından sonra Trabzonspor, Alanyaspor ve Konyaspor'la karşılaştı. Bu maçlardan yenilgiyle ayrıldı. Fenerbahçe Süper Lig'de liderlik koltuğundan yedinci sıraya kadar ilerleyen bir Fenerbahçe ile karşılaştık. Fenerbahçe dört maçlık periyotta Kayserispor ve Göztepe ile berabere kalırken ezeli rakip Galatasaray'ı deplasmanda yenmeyi başardı. Ama buraya dikkat etmenizi rica ediyorum. Galatasaray derbisi öncesinde Ali Koç Fenerbahçe T V'de çok önemli açıklamalar yapmıştı. Neydi onlar? Vitor Pereira'nın oyun sistemini eleştirdi. Mesut Özil'i de eleştirirken Mesut Özil'in çok çok önemli bir adam olduğunu da dile getirmekten çekinmedi Ali Koç. Sistemi eleştirdi ve Galatasaray derbisinde Fenerbahçe sanki Ali Koç'un sözünü dinlermişçesine Vitor Pereira'nın yeni sistemiyle karşılaştı. Dörtlüye dönen bir Vitor Pereira gördük ve Vitor Pereira'nın alınmasını istediği Crespo Galatasaray'ı son dakikalarda yıkan isim olmuştu değerli izleyiciler. Elbette bir de UEFA Avrupa Ligi performansı da var Fenerbahçe'nin. Aslında yüksek perdeden başlamış olduğu bir turnuvaydı. Fakat akabindeki Antwerp ve Olympiakos maçlarında hiçbir şey oynamayan bir Fenerbahçe izledik ki zaten grup maçlarının sonunda üçüncü olan bir Fenerbahçe ile karşılaştık. Bu da ilk yarıda Avrupa performansına parantez açtığımız noktalardan biri. Vitor Pereira özelinde bahsediyoruz sürekli çünkü gerçekten Portekizli teknik adam açıklamalarıyla da çok ön plana çıktı. Yönetimle tezat düştüğü noktalar vardı elbette. Bu noktalardan biri de şuydu değerli izleyiciler. Fenerbahçe yönetimi ligi isterken Vitor Pereira hayır ben Avrupa'da daha çok başarılı olmak istiyorum dedi. Bu tezatlık Fenerbahçe taraftarları arasında da hoş karşılanmadı. Deplasmanda Gaziantep'e üç iki yenilmişti Fenerbahçe ve daha sonra oynadığı Beşiktaş ve Fatih Karagümrük maçlarında da istediğini oynayamayan bir Fenerbahçe ile karşılaştık. Beşiktaş maçı öncesinde yeni teknik direktör dedikoduları çıkmaya başlamıştı. Onlardan biri de Kenan Koçak'tı ve her ne olursa olsun Fenerbahçe teknik direktörü Beşiktaş maçından sonra değişecek denilmeye başladı ki iki iki biten Beşiktaş derbisinin ardından Vitor Pereira ile çok geçmeden yollar ayrıldı ve Zeki Murat Göle yönetiminde ligin ilk yarısını bitirdi Fenerbahçe.
Fenerbahçe hali hazırda şu an için Trabzonspor'un on dört puan gerisinde. Elbette diyeceksiniz ki her şey devam ediyor ama işin matematiğinin yanı sıra biraz da psikolojisi de çok önemli. Neyden bahsediyoruz? Elbette alınacak elli yedi puan var ama görünen köyde kılavuz istemez. Fenerbahçe için sezon bitmiş gibi değerli izleyiciler. Bundan sonraki gerçekçi hedefler ilk iki, ilk üç ve Ziraat Türkiye Kupası olmalı. Peki Fenerbahçe'de ilk yarıda hangi oyuncular ön plana çıktı? Biraz da bundan bahsedelim değerli izleyiciler. Fenerbahçe'de geçen sezondan itibaren tartışılan bir isimdi aslında Mesut Özil. Ama bu sezon kampta gördükten sonra gerçekten golleriyle, asistleriyle olmasa da golleriyle ön plana çıktı. yedisi lig olmak üzere toplamda sekiz gol attı Mesut Özil. Mesut Özil'i takip eden oyuncular arasında Serdar Dursun beş golle ön plana çıkıyor ve üçer golle de Miha Zajc ve Mergim Berisha Fenerbahçe'nin ilk yarıdaki en skorer oyuncuları oldu. Fenerbahçe'de ikinci yarı öncesinde hoca belirsizliği var. Camia gergin, taraftarlar Ali Koç'u birkaç maçtır istifaya davet ediyor ve Fenerbahçe'de gerçekten ikinci yarı öncesi hiç iyi gelişmeler yaşanmıyor gibi. Elbette ikinci yarıda neler olup bittiğini yakından göreceğiz ve anlatacağız. Haber Analiz'in bu bölümünde Fenerbahçe'nin ilk yarı performansını değerlendirdik değerli izleyiciler. Başka içeriklerde görüşmek üzere, hoşça kalın.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.